E, İşletme Fakültemizin Dekanı Sayın Hakan Yıldırım geldiler. Bölmemek için e, araya sokmadım. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Sayın Dekanımızı kürsüye davet ediyorum.
Merhaba, çok uzatmayacağım. Ee, Mezunlar Derneği'nin e, ne kadar e, büyük katkılar sağladığını zaten önceki konuşmacılar, hocalarım e, sizlere fazlasıyla aktardı. E, mezunlarımıza sağladığı burs imkanları, hala daha devam etmekte e, olan burslar, e, staj imkanları, e, mezuniyet törenlerinde sağladığı katkılar, yani o, o kadar fazla ki. Fakat bu yılın çok daha fazla özelliği var. Çünkü bu yıl mezun olacak olan e, öğrencilerimiz, yani iki bin yirmi üç Haziran mezunları iki bin on dokuz yılının Ekim ayında girdiler. Ve bu dört yıllık e, o insan hayatının en güzel yılları olan e, üniversite hayatlarını biz maalesef iki buçuk yılını çaldık. Yani şu an e, hadi pandemiyi anlıyorum ama neden üniversitede, kampüslerde öğrenciler yok? Hiçbir açıklaması e, yok bunun. Gerçekten e, e, bilmiyorum. O, o yüzden ben İşletme Fakültesi Dekanı olarak hepsinden özür diliyorum ama e, biliyorum ki e, bizim onlara yansıttığımız bu yalnızlığı mezun olduktan sonra Mezunlar Derneği hiçbir şekilde hissettirmeyecek, hep daima onların e, yanında olacak. Buna canı gönülden e, inanıyorum. E, ve içinizin çok rahat etmesini istiyorum çünkü İşletme Fakültesi olarak biz her zaman mezunlarımıza sadece öğretim, eğitim, birkaç konu veya dersler e, değil, daha çok e, her zaman, hatta her daim hep bilimden yana olmalarını istiyoruz. E, her zaman barış, özgürlük, emek ve adaletin yanında olduklarını e, sizlere ifade etmek istiyorum ve sizin de bu konuda büyük destekleriniz olacağını inanıyorum değerli hocalarım. İyi, iyi bir teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Sayın Dekanım, enerjiniz daim olsun. Çok teşekkür ederiz.